Apple 2015 yılı ilk çeyrek sonuçlarını açıkladı ve şirket tarihindeki en yüksek 3 aylık net karın elde edildiği belirtildi. İşte detaylar.
Apple'da ilk çeyrek finansal sonuçları resmi olarak açıklandı. Buna göre 3 aylık dönemde 74 milyar 600 milyon dolarlık satış gerçekleştirildiği ve 18 milyar dolarlık net kar elde edildiği belirtildi. Geçen yılın aynı dönemine göre %30 büyüme anlamına gelen bu veriler kelimenin tam anlamıyla sürpriz olarak yorumlandı. Analistler en fazla 68 milyar dolara uzanan bir rakam bekliyordu. Net kazancın bu denli yüksek olmasının temel faktörleri iPhone, iPad ve Mac satışlarında yaşanan artışlar. Apple 3 aylık dönemde tüm dünyada 74 milyon 500 bin adet iPhone satışı gerçekleştirmeyi başardı. Ayrıca 21 milyon 400 bin adet iPad ve 5 milyon 520 bin adet Mac bilgisayar satıldı.